Merhaba arkadaşlar, bugün eee, nereye gelmiştik? Akgöl'e geldik. Arkadaşlar burada piknik yapmaya geldik. Annem de bir salıncak yaptı. Çok güzel arkadaşlar. Siz daha önce buraya geldiniz mi yorumlara yazın. Ben burada çok eğleniyorum. Çok güzel bir salıncak var. Birazdan piknik yapacağız. Bugün bayram. Herkesin bayramı kutlu olsun. Ee, ben dün daha önce kutlamıştım. Ama yani dünkü videoyu görmeyenler için bayramınız kutlu olsun. Burası böyle dağlar var. Arkada kocaman bir dağ var. Ağaçlar var. Ağaçlar çok sağlam maşallah. Her yer, biz de buraya arabamıza park ettik. Burada piknik falan yapacağız. İlk önce birazcık salıncakta sallanayım dedim. Canım çok sıkıldı böyle arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Ankara'da bulunuyor. Biz kardeşimle dağlara falan tırmanıyoruz burada arkadaşlar. İnşallah kopmaz. Biz burada dağlara falan tırmanıyoruz arkadaşlar kardeşimle. Oyunlar oynuyoruz. Kardeşim top getirdi, top oynuyoruz, ip atlıyoruz falan. Şimdi ilk önce bir salıncağa bindim. Salıncağım nasıl güzel almış mı? Arkadaşlar kanalıma abone olmayanlar için söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olanların ben de kanallarına abone olacaktım arkadaşlar. Ee, sizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.